Güzelleşmeye çalışmaktan bıktım artık. Sabah kalkar kalkmaz ilk işim aynaya bakmak zorunda kalmak istemiyorum. Bir tek güzel bir fotoğraf çekemedim diye yaşadığım anların heba olmasından bıktım. Sanki sürekli bu imkansız güzellik hedefine ulaşmak için çabalayan bir köle gibiyim. Dürüst olmak gerekirse sırf Instagram'da paylaşacak güzel bir fotoğraf çekemedim diye mahvolan gezilerim oldu. Peki güzellik ne? Ne kadar saçma bir şey. Dünyayı keşfetmeye çalışıyorum ama tek düşünebildiğim o güzel fotoğrafı çekmek. Aslında bir Instagram modeli bile değilim. Peki neden böyle bir baskı hissediyorum? Anlamıyorum. Bu durum içimi kemiriyor ve bu videoyu çekmek zorunda hissettim çünkü bu konuda düşüncelerimi paylaşmak istedim. Umarım çoğunuz da aynı sonuçlara varmışsınızdır ve uyanıyorsunuzdur. Kadınların güzellik takıntısına kapılması ve bu uğurda hayatlarını tehlikeye atması kalbimi kırıyor, ben de dahil olmak üzere. Artık bu güzellik yarışına katılmamayı bilinçli olarak tercih ediyorum çünkü sorunun özüne inmek istiyorsak, güzelliğin tanımını anlamamız gerekiyor. Güzellik ne demek? Size söyleyeyim, güzellik tamamen uydurulmuş bir kavramdır, bulunduğumuz döneme ve kültüre göre değişir. Bir müzeye gidip bir sanat galerisine bakarsanız, orada güzellik olarak tasvir edilen kadınların günümüzde güzellik olarak tasvir edilen kadınlardan ne kadar farklı göründüğünü göreceksiniz. Özellikle Rönesans dönemindeki kadınlar oldukça dolgun ve çok daha feminen özelliklere sahiptiler. Güzelliğin tanımı dünyanın neresinde olduğunuza bağlı olarak değişir. Batı toplumlarında farklı, Doğu toplumlarında farklı olacaktır. Bu da size gösteriyor ki güzellik tamamen keyfi bir şeydir, var olmayan uydurulmuş bir kavramdır. Gerçekten düşündüğünüzde bu asla ulaşamayacağınız bir hedef olduğunu anlarsınız çünkü gerçek bir tanımı yoktur. Güzellik kavramı büyük ölçüde toplum tarafından belirleniyor ve şu anki toplumumuzda güzelliğin bir tanımında hepimizin ortaklaştığını düşünüyorum. Ancak birkaç yıl içinde bu tanım değişecek ve bu da size ne kadar keyfi olduğunu gösteriyor. Bu yüzden güzelliğe neden bu kadar öncelik verdiğimizi sormak lazım. Neden bu kadar önemli? Basit cevap şu ki, bunun bize sevgi, kabul, onay ve nihayetinde mutluluk getireceğini düşünüyoruz. Bence günün sonunda her insanın hedefi mutlu olmak ve biz güzellik anlayışımıza ulaştığımızda toplum tarafından kabul göreceğimizi, sevileceğimizi ve böylece mutlu olacağımızı düşünüyoruz. Ancak bu tamamen yanlıştır. Eğer bu doğru olsaydı dünyadaki her güzel kız mutlu olurdu. Size garanti ediyorum ki bu doğru değil. Bir başka sebep ise bize güzelliğin değerli bir şey olarak sunulması ve bunun bizim en önemli endişemiz olması gerektiği söyleniyor.
Büyük ölçüde bu görüş bize belirli prosedürler veya ürünler satmaya çalışan şirketler tarafından empoze ediliyor. Aslında bir sorun olmayan bir şeyi sorun haline getiriyorlar. Böylece eve gittiğinizde aynaya baktığınızda "Aa, çok fazla yağım var" ya da dudaklarım çok ince ya da burnum yeterince kalkık değil diye düşünmeye başlıyorsunuz ve sonrasında bu prosedürleri ve güzellik ürünlerini almak için çaba harcıyorsunuz. Halbuki başta hiç problem olmayan bir şeyi düzeltmeye çalışıyorsunuz. Bir gün bir iş kurmak istiyorum ve bu süreçte öğrendiğim şey şu. Bir iş kurmak için önce bir problem bulmalısınız. Çünkü işin özü bir probleme çözüm sunmaktır. Peki ortada bir problem yoksa şirketler ne yapar? Bir problem yaratırlar, özellikle güzellik sektöründe bu sürekli olur. Hiç aklınıza gelmeyen bir şey, örneğin selülit, bir sorun haline gelir ve ne kadar da tesadüf ki bu iş yeri size bu sorun için bir çözüm sunar. Bence günümüz teknolojisi ve tüm bu harika çözümler sayesinde elimizde fazlasıyla zamanımız var ve bu zamanımızı evde oturup telefonlarımızda dolaşarak ve kendimizi diğer güzel kadınlarla kıyaslayarak geçiriyoruz. Oysa ki küçük bir kasabada, küçük bir mahallede yaşıyorsanız bu kadınları hiç görmezsiniz bile. Ama şimdi onları sosyal medyada yoğun bir şekilde görüyoruz ve sonra oturup saatlerce kendimizi parça parça çözümleyip duruyoruz. Gerçekten ortada olmayan sorunlar yaratıyoruz çünkü elimizde fazlasıyla zamanımız var. Peki bu neden bir sorun? Neden kadınların güzel olmaya çalışmasından rahatsız oluyorum? Öncelikle topluca bireyselliğimizi kaybediyoruz. Bize belli bir şekilde görünmemiz, belli bir şekilde hareket etmemiz söyleniyor. Aslında söylenen, böyle olmayı istememiz gerektiği. Böylece bireyselliğimizi kaybediyoruz ve hepimiz belli bir şekilde görünmeye ve davranmaya başladığımızda kontrol edilmemiz, manipüle edilmemiz çok daha kolay oluyor. Sonuçta hayatımızın kontrolünü kaybediyor ve bireyselliğimizi yitiriyoruz. Bir başka sorun birçok kadının artık güzel olmaya saplanıp kalması. Bu hayatlarının birincil hedefi haline geliyor. Bu hedef topluma hiçbir değer katmıyor, güzel olmanız topluma bir değer katmıyor. Dolayısıyla hepimiz bu büyük dikkat dağıtıcıda kaybolduğumuzda etrafımızdakilere gerçekten fayda sağlayamıyoruz çünkü çocukluktan itibaren yaratılmış bir yaranın peşinde koşuyoruz. Eğer sevgi görmemiş, kabul edilmemiş ve onaylanmamışsanız maalesef güzelliğin tüm sorunlarınızı çözeceğini düşünüyorsunuz. Güzel olmanın bir başka sorunu ise zaman kaybı olmasıdır. Zamanınızı, dikkatinizi ve paranızı boşa harcıyorsunuz. Bunlar sınırlı kaynaklar, yani sonsuz değiller.
Ne yazık ki sonsuz paramız, zamanımız ve dikkatimiz yok. Bize verilen bu kısa ömürde tüm bu kaynakları alıp güzellik peşinde koşmak sizi çok mutsuz bir hayata sürükler. Tüm hayatım boyunca bu durumla başa çıktığım için biliyorum. Bu çok karanlık, sürekli olumsuz düşüncelerle dolu bir hayat olacak ve neşe ve mutluluğunuzu gerçekten çalacak. Güzelliğe çok önem veren ya da kendini yeterince güzel bulmayan biri olarak bu durum insanın içini kemiriyor ve insanlarla nasıl etkileşimde bulunduğunuzu etkiliyor. Çünkü kafanızın arkasında sürekli yeterince güzel miyim düşüncesi var ve bu günlük hayatınızı doğrudan etkiliyor. Sizi gerçekten mutlu olduğunuz bir anı düşünmeye davet ediyorum. O anı hatırlayın ve şimdi kendinize şunu sorun. O an güzel olmak o anın bir parçası mıydı? Cevap muhtemelen hayır olacaktır çünkü gerçekten o anda bulunuyorsanız ve gerçekten o ana odaklanmışsanız nasıl göründüğünüz en son düşünmeniz gereken şeydir. Bu da bizi dış doğrulamanın mutluluğa eşit olmadığını düşüncesine getiriyor. Başkalarının onayı, hayranlığı, iltifatları bu asla mutluluğa ulaşmanıza yetmez. Çünkü bu çok tutarsızdır. Toplumun en büyük tehdidi kendine güvenen, kendinden emin ve başkalarının onayına ihtiyaç duymayan bir kadındır. Çünkü bu durumda ona bir şey satamazsınız. Ona eksik bir şeyi olduğuna veya bozuk bir yönü olduğuna ve bunun düzeltilmesi gerektiğine inandıramazsınız. Kendisinin güzel olduğunu, kendi tanımında güzel olduğunu zaten bilir ve dolayısıyla dürüst olmak gerekirse hiçbir şey ona dokunamaz. Bu aynı zamanda şükretme yeteneğimizi de etkiliyor. Dürüst olmak gerekirse bu konuda kendimi oldukça suçlu hissediyorum çünkü belirli yüz özelliklerine takılmaya başladığımda burunlarımın koku almak için olduğunu, dudaklarımın yemek yemek ve kelimeler oluşturmak için olduğunu unuttuğum anlar oluyor. İnce ya da kalın olmalarının bir önemi yok. Önemli olan sahip olduğum şeylerdir. Kendimi neden isteyerek nesneleştiriyorum ki başkalarının güzellik tanımına göre kabul görebileyim? Önemli olan tek şey benim kendimi güzel bulmam olmalı. Tüm bu güzellik influencerları ve ünlüler, onlar da diğer kadınlarla kıyaslanıp kendilerini güvensiz hissediyorlar. Bu, güvensizlik hissinin asla son bulmadığını gösteriyor. Bu, size bir uyanış çağrısıdır. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayatınızı geri kazanın ve neden bu yarışta olduğunuzu sorgulamaya başlayın.